Moğolistan'ın hikayesini öğrenmek için altmış saniyeniz olsaydı, bunu değerlendirir miydiniz? Haydi atlayın. Moğolistan'ın hikayesi binlerce yıl boyunca başlar. Vahşi göçebelerin dolaştığı uçsuz bucaksız bozkırlarda başlar. Birinci yüzyılda Temüjin adında bir çocuk kabileleri birleştirdi. O Cengiz Han oldu. Tarihin en büyük kara imparatorluğunu kurdu. İmparatorluğu Pasifik'ten başlayıp Avrupa'ya kadar uzanıyordu. Yeni ticaret yolları ve fikirlerle dünyayı değiştirdi. Cengiz'den sonra Moğolistan parçalandı. Çin'deki Yuan Hanedanlığı gibi istilalar ve hanedanlarla karşılaştı. Yüzyıllar boyunca Moğollar yaşam tarzlarını savundular. Daha büyük imparatorluklar yükselip düşerken bile birinci yüzyıla hızlıca geçelim. Moğolistan bağımsızlığını ilan etti. Sovyet etkisinden sağ çıktı. Bugün bildiğimiz demokratik ulusa dönüştü. Atlı savaşçılardan yüksek teknolojili şehirlere, Moğol tarihi hayatta kalma, fetih direnişin çılgın bir yolculuğudur. Öyleyse bir dahaki sefere Moğolistan'ı duyduğunuzda şunu unutmayın. O sadece hanlardan, fatihlerden çok daha fazlası, dünyayı şekillendiren bir hikaye. Bir dakikada daha fazla tarih ister misiniz? Takip et düğmesine basın.